Kedi olalı bir fare tuttun. Aferin.
Ama sadakat yeğen, gerektiğinde o yüreği fırlatıp yere atmaktır.
Esnafı da getirecektik. Ama yerimiz dar. Ah, tanıştırayım. Ramiz dayı, Ezel, Ezel, Ramiz dayı. Konuş dayı, bana Ömer'i anlat.
Ömer'in nesini anlatayım sana kardeş? Ömer işte öyle herhangi biriydi. Ömer önemsizdi. Ömer cahildi. Ömer saftı. Ömer'i kullandılar, horladılar, itip kaktılar Ömer'i. Sonra da fırlatıp bir kenara attılar. Ömer'den ne kaldı ki? Ne anlatayım sana kardeş?
Bana Ömer'i anlat.
Ömer burada olsaydı kardeş durmazdı. Üstüne atlardı senin. Benim yerime kurşunu yerdi. Ömer'in zaafı sadakatiydi. Ömer bir köpek gibi sadıktı sevdiklerine. Onun için de hapiste köpek gibi öldü.
Neler dedi sana? Neler anlattı?
Ne dediyse benimle birlikte mezara gidecek kardeş.
Ezel, sen beni çözdüğünü sanıyorsun ya. Hani bankada param var diye beni çözdün. Hallettin sanıyorsun ya. Parası olan adamların derdi de o. Her şeyi anladıklarını zannediyorlar. Usta, sen beni çözmedin. Ben de seni çözmedim. Daha. Bugün o problemi hallediyoruz. Ben olmak nasıl bir şey biliyor musun? Göstereyim sana. Emri ver. Emri ver. Can almak yetmez. Emri verdin mi? Gündelik işlerin arasında iki kelime. Vur onu. Bitir işi. Çek tetiği. Emri verdin mi? İşte ancak o zaman anlarsın. Ben olmanın nasıl boktan bir şey olduğunu. Emri ver Ezel.
Hayır.
Sen bilirsin. Ama emri versen de vermesen de bugün burada bu adam ölecek. Ama unutma ki eğer emri verirsen sen benim kim olduğumu anlarsın. Ama vermezsen ben senin kim olduğunu anlarım.
Ateş et.
Ne dedin?
Vur onu, ateş et.
Yapma ya. Ne acımasız adamsın lan sen. Ben bırakacaktım ihtiyarı. Madem emri verdin.
Dur kardeş. Gitmeden son bir hikaye anlatayım sana.
<laughs> Deli misin sen dayı?
Hikaye Hasan Sabbah'ın hikayesi. Bilir misin Hasan Sabbah'ı? Daha iyi. Hasan Sabbah, dağın tepesinde oturan ihtiyar bir adam. Sultan Hasan Sabbah'ın düşmanı. Bir gün saraya bir elçi gelir. Ya olmuyor böyle. Hikaye çok uzun. Zaten bu hikayeyi daha önce dinleyenler de var. En iyisi ben hikayenin sonunu anlatayım kardeş. <laughs>
Ne oluyor lan?
Şimdi anladın mı ben olmanın nasıl bir şey olduğunu kardeş? Emir vereyim mi? Vereyim değil mi? Kardeş? Yetmez.
Orası belli olmaz dayı. Belki de yeter.
Hadi eyvallah. Kalın sağlıcakla.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?